Huvel habibüllezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvali muktahimi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mektûbât-ı Rabbâniyye'den kaldığımız dersten devam ediyoruz. 161. cilt 163. mektupta İmam Rabbani Hazretleri kafirlere benzememek, onlarla içli dışlı olmamak hakkında önemli şeyler beyan etmişti. Biz de geçen derste size beyan etmiştik. Kaldığımız yerden devam edecek olursak, fe innel meveddete, çünkü dostluk şüphesiz, vel ülfete, böyle sıcaklık göstermek, yakınlık yaşamak, ma a'dâillâhi, Allah düşmanları olan Yahudi, Hristiyan ve kafirlerle yencerru, işi çeker götürür ila adavetillahi azze ve celle, Allah azze ve celle'nin düşmanlığına sonunda götürür. Daha ve adaveti Resulihi sallallahu teala aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlığına kadar götürür. Çünkü Allah ve Resulü sana Kur'an'da buyurmuş ki la tettehidû aduvvi ve aduvekum evliya. Benim ve sizin düşmanlarınızı dostlar edinmeyin diyor. Tülkûn elim bil mevedde. Onlara dostluk göstermeyin diyor. Bu ayet. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehidûl yehûde ve nesârâ evliyâ. Yahudi Hristiyanları veliler, dostlar edinmeyin buyuruyor. Ba'dhum evliyâ ba'd. Onlar birbirinin dostu olurlar. Size dost olmazlar. El küfru milletü vahide. Küfür tek millettir. Şirk ve kafirler tek millet. Bir bakarsın Budisti, Hindusu, ehli kitabı, kitapsızı hepsi birleşiyor Müslümanların aleyhine. Görmüyor musunuz? Filistin'de görmüyor musunuz? Irak'ta görmüyor musunuz? Suriye'de görmüyor musunuz? Yemen'de? Evet. Ne arıyorsunuz? Onun için bu iş oraya götürür. Çünkü Allah Teala tehdit ediyor. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Sizden kim onlarla dostluk ederse o şüphesi o da onlardandır buyuruyor. Bak, onlardandır buyuruyor. Tabii oraya götürüyor. Bu ayetten alıyor İmam Rabbani. Kuddise sirruhu ve rubama yez'umul insanu. Çoğu kere insan sanar ki ennehu şüphesiz kendisi min ehlil İslam. Kendisini İslam ehlinden, Müslümanlar arasının içinden biri zanneder ama ve ennehu şüphesiz kendisi müminün, iman edici bir kimsedir. Kime? Billahi Allah ve Resulü Resulüne öyle sanar. Yani çoğu insan kendisi Müslüman sanmıyor mu? Gavur dese mahkemeye verir. Ama ve lakinnehu lakin o la yedri, bilmez ki enne emsâle hâzihil a'mâliş şenî'ati, bu gibi şeni', çirkin Allah ve Resul katında kerih görülen işler, bu gibi işler yani kafirlerle dostluklar, oturmalar, yemeler, içmeler, Noellerini kutlamalar, bilmem şu günlerini, bu gecelerini bilmem ne. Efendim, onlar gibi giymek, onlar gibi kuşanmak, onlar gibi taranmak, onlar gibi boyanmak, onlar gibi ev döşemek. Bunlar hepsi yüzü giderir devletel İslam. İslam devletini yani nimetini anhu o kişiden bit tamam, tamamıyla giderir. Adam da zerre kadar imandan, İslam'dan nasip kalmaz ama sorarsan kendisini anadan atadan kalma Müslüman sanar. Ama İslamiyet adet ve gelenek görenekle yaşatılmaz. İslamiyet i'tikad, ehli sünnet vel cemaata göre inanmak ve sonra salih ameller yapmış. Haramlardan sakınmak, takva ile kaim olur. Ne'ûzü billahi. Allah'a sığınırız min şurûri enfusina, nefislerimizin şerlerinden, tabi seyyiat amalina ve kötü amellerimizin şerlerinden Allah'a sığınırız. Bir şiir burada irad ediyor. Tuhibbu aduvvi thumme tez'umu enneni uhibbuke innel akle minke le'azibu. Tuhibbu hem seviyorsun aduvvi benim düşmanımı. Thumme tez'umu sonra sanıyorsun ki enneni şüphesiz ben uhibbuke seni seviyorum. Yani sen benim düşmanım seversen diyor. Ben seni sever miyim diyor. Sen Allah ve Resul'ün düşmanı, Yahudi, Nasara, kitaplı kitapsız müşrikleri severken Allah'ın da seni sevdiğini mi zannediyorsun diyor. Sen şimdi kendin düşün. Babanın katili veyahut annenin şatimi veyahut öbür kardeşinin ırz düşmanı efendim bilmem bir adamlar. Kan davalısın bilmem nesin. Bunları seven, bunlarla oturup görüşen bir adam efendim sen sever misin? Sevmezsin. O da senin onu sevdiğini sanarsa ne olur? Akılsızın biri olur. İnnel akle şüphesiz akıl minke senden leazibun elbette kaybolmuş gitmiş sende. Beyin yok, muhmafi. Ve şuğlu havlâil melâini bu mel'unlerin melâin mel'unu cemi. Bu mel'un adamların işleri güçleri öyle melâin ki a'dâ iddini din düşmanları olan bu adamların işleri güçleri el istihzâ'u alay etmektir. Bil İslami İslam ile dalga geçmektir. Ve suhriyetu maskaralık etmektir. Bi ehlihi İslam ehline Müslümanlara takva sahibi salih insanlarla dalga geçmektir. Ne oldukları halde müntazirine bekledikleri halde bi ennehum şu husustaki kendileri in vecedu eğer bulacak olurlarsa firsaten fırsaten de olur. Bir fırsat Türkçeleşmiş yani ama Arapçadır kelime kökeni. Bir boşluk, bir fırsat bulacak olurlarsa Yuhricûnena, yuhricûne çıkartacaklar hemen, onu bekliyorlar. Kimin bizi? Minel İslam. Bizi İslam'dan çıkartacaklarını bekliyorlar. Böyle. Ne zaman gavur edeceğiz? Ne zaman eşcinsel yapacağız? Ne zaman LGBT'ye üye yapacağız? Ne zaman lezbiyenlere efendim hoşgörülü yapacağız? Ne zaman ekümenik projesini icra edeceğiz? Sur içini İsmailağa cemaatini efendim çıkartacağız. Müslümanları çıkartacağız. Hani İsmailağa Cemaati Müslüman demiyoruz. Haşa yani. Orada çoğunluk, yoğunluk bakımından konuşuyoruz. İşte efendim Patrikhaneyi yeniden ihya edeceğiz. Ekümenik yapacağız. Yeniden cami, efendim Ayasofya'yı efendim şunu bunu kiliseye çevireceğiz. Bunu bekliyorlar. Onun için Avrupa ne diyorsun Dünya Bankası 30 milyon dolar veriyor Balat'taki projeler. Zaten o Balat'taki projeler maalesef bizim belediyeler zamanında, bu şimdiki belediye başkanı tenzih ederim. Bu çok hakiki manada şuurlu uyanık bir Müslüman. Öncekiler bir gaflet yaptılar yani. Bir şuursuzluk yaptılar. Artık kasıt diyemem. Ama bu ne oldu? Nişantaşı'ndan beter oldu. Balat şurası. Neden? Çünkü çarşaflı geçemesin. Çünkü erkekler, kadınlar yolların kenarlarında oturup yerler içerlerse oradan çarşaflı kadın haya eder. İnsanlar görmesin beni. Geçmez. Şalvar cübbeli geçmez. Ne olacak? Bizim köyden bizi efendim çıkaracaklar. Müslüman mahallesine salyangoz satacaklar. Şu an Balat Nişantaşılaşıyor. Bayağı da oldu. Filmler, diziler bilmem. Zaten Dünya Bankası verdi milyon dolarlar bütün bina, evleri tamir bilmem ne. Ya bunlar kimin gözü önünde oluyor? Bizim Müslüman yöneticilerin gözü önünde oluyor yani. Hiçbir aklınız başınızda yok. Bu iş nereye götürür? Yani milletin parası da düşüyor. Efendim onların paraları değerleniyor. Bizim paralarımız düşüyor. Her şeyimiz değer kaybediyor. O zaman ne olacak? Parayı bastıran alacak yani. Onun için biz diyoruz sur içinden ev satmayın. Satarsanız şecereli Müslüman birine satın mesela. Şimdi de bunlar bir fırsat bulsa Yunan gavuru, ondan sonra Rumlar, Ermeniler, işte efendim Amerika'sı, İngiliz'i, bilmem nesi, Avrupa Birliği. Hala şimdi PKK ile anlaşmış, PYD ile anlaşmış, efendim onları içimize kadar sokmuş, meclise kadar sokmuş. Alenen adamlar bizim bütün değerlerimize hakaret ediyorlar. Şırnak'ta kaç tane cami yakmış, yıkmışlar. Doğu'da ekseriyetle Kürt vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin yaşadığı bölgeler ne kadar Müslüman, namuslu, iffetli aşiretler, aileler. Efendim Allah onları var etsin. Onlar olmasa zaten bölünmüştük. Onlar vatanperver davrandılar. Bölünmeye yol vermediler. Ama şimdi bu adamları görmüyor musun? Bunların bütün planları bu terörist PKK'lıları, PYD'leri bilmem neleri, bir de onların uzantıları HDP'lileri efendim ne yapmak? Memlekette meşru hale getirmek. Getirdiler işte, getiriyorlar.
Görmüyor musun? Mecliste başkan yardımcısı yap. Adam meclisi yönetiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir dünyada devlet olabilir mi? Askerini, polisini öldürenlere destek veren adamları getirecek meclisin başında oturacak. Yani bu akıl sır eren bir şey yok. İşte bunlar nereden ileri geliyor? Gavurlarla oturmak kalkmaktan. Yahudilerle, Hristiyanlarla dostluk yapmaktan ya da onlara işte işi düşmekten bilmem ne bilmem ne taviz üstüne taviz tavizi çekiyor ve böylece vatan bölünecek, işgal edilecek. Zaten din gitmiş. Din gittikten sonra millet dinine acımazsa devletine nasıl sahip çıksın? Önce din şuuru lazım ki adam hubbul vatan minel iman, vatan sevgisi imandandır. Bu şuura erecek de ondan sonra vatan için malını canı feda edecek. Çünkü neden? Önce dini için feda edebilme şuuruna ermesi lazım. Ama din yağ masanın böreği gibi gitmiş. Papazı, azizi, bilmem nesi, Noel'i, her şeyi, gavurların bütün modası, odası, tipi, şekli ve müfredatı, programları, kitapları hepsi milletin kültür emperyalizmi tarikiyle efendim beyinlerine işlenmiş. Yeni yetişen nesil o kafada yetişiyor zaten. Hürriyet, özgürlük adı altında gavurlar veriyorlar burada eşcinsel derneklere, efendim bilmem nesine. O kadar para veriyor, gizli ödenek, örtülü bilmem ne, 100 milyon dolarlardan bahsediyor. Neymiş? Yayın bunu diye. Öbürü de o kafada olmasa da parayı verirsen, ona da biraz gaz verirsen, o da alır parayı. Ondan sonra bulur papazı yani. Durum bu. Bu adamları fırsat bulurlarsa tek dertleri bizi İslam'dan çıkaracaklar. Ev yaktulûnenâ cemî'â. Ya da bizim tümümüzü öldürecekler, katledecekler. Sen o zaman soykırımı göresin. Müslümanlar hiç soykırım yapar mı? Ermeni soykırımı haşa. Böyle bir şey olmuş olabilir mi? Asla. Ama Ermeni çeteler birleştiler. Efendim ondan sonra buradaki bizim coğrafyada yerleşenler diğer çetelerle birleştiler. Ondan sonra Van'da, Erzurum'da, Kars'ta bütün Müslümanları kestiler, doğradılar, çocukları efendim kestiler, ırzlarına geçtiler. Kadınların efendim bütün göğüslerine kadar bütün uzuvlarını parçaladılar. Ondan sonra süngüler, müngüler öyle attılar, doldurdular çukurlara yani. Şu anda hala onların dünya kadar katliamına tabi olmuş Müslüman efendim kıymetli anneler, babalar, atalar, ecdat yatıyor toprakların altında. Ama biz bunu hakiki olan bir şey ispat edemiyoruz, izhar edemiyoruz. Adamlar uydurma bir soykırım şeyini, yalanını dünyada lobiler vasıtasıyla işte Amerika'da, şurada, Yahudi de bir yanda arkasında Türkiye zayıflasın diye böyle ortaya atıyorlar. Onun için sen onların eline bir fırsat geçsin de bak o zaman göreceksin. Yunan gavuru orada efendim harplerde girdiği zaman işte İzmir işgali ta aşağıya kadar, Sakarya'ya kadar geldiler. Bütün o işgallerde Bilecik'te git. Bilecik'te, Söğüt'te efendim yıkık camiler, minareler.
Efendim binlerce, on binlerce kadına tecavüz ettiler. Ondan sonra dipçiklerle şeyler, bıçaklarla göğüs uçlarını kesip efendim şey yaptılar. Ne diyorsun ona? Takı yaptılar. Bunlar böyle gaddar, zalim insanlar. Müslümanlar hiç böyle yaparlar mı? Yapabilirler mi? Düşmanı bile eline geçirse, esir alsa bile, esire bile yediğinden yedireceksin, içtiğinden içeceksin, giydiğinden giydireceksin diyen bir dinin mensubuyuz ya. Ne kadar iftihar etsek azdır. Ama bunlar kitaplısı da kitapsızı da. Bunlar nerede? Bunlar canavar. Evektülûne lâ cemi'an. Ya da bizi toptan öldürecekler diyor. Sen şimdi seni efendim öldürmeyi bekleyen, katletmeyi, kahretmeyi bekleyen, helak etmeyi, evini, malını, canını, ırzını almayı böyle göz dikmiş. Bütün dünya bu topları, bu şeyleri bize çevirmiş. Her yer silahlanıyor yani. Bunlar hepsini düşündüğün zaman sen bunların modasına niye uyuyorsun? Elbise şekillerini niye giyiyorsun? Ürünlerini kullanabilirsin. Şekillerini niye giyiyorsun? Bunların ahlak yapısını niye benimsiyorsun? Bunların müstehcen gayri ahlaki filmlerini, dizilerini, bilmem nelerini niye buraya götürüyorsun? Ne var onlarda, hangi dizi, hangi program bilmem ne. Hepsi bizim kanallarımızda, televizyon kanallarımızda icra ediliyor. Ama onların gençleri o kadar bozulmuyor. Bizimkiler efendim kabak gibi açılıyor yani. Bu nedir ya? Bu ne düzensizlik, tanzimsizlik, nizamsızlık ya? Hiç mi bir şuurlu bir yöneticiler bu işin üzerine durmayacak ya? La havle ve la kuvvete illa billah. Feenbeği artık gerekir. Liyelil İslam, İslam ehli için eyza. El istihyâ'u, biraz utanmak lazım. Vel hamiyetu, biraz tarafgirlik lazım. Taraf tutmak lazım. Taraf. Bu taraf kimin tarafı olacak? Allah ve Resulünün tarafı olacak. Hamiyeti İslamiye olacak. Onlarda hamiyeti cahiliye var. Şirk düzenden kalma anaların, atalarının efendim herkes izini sürüyor. İşte efendim kan davasını güdüyor. İslam'ın davasını kim sahiplenecek? Kim o taraftarlığı gösterecek? Feynel hayâ minel iman. Çünkü hadis-i şerif var. El hayâ minel iman. Şüphesiz utanmak imandandır. Bir insan gavurlara bu kadar benzemekten, yani bir gavurla bir Müslümanı yan yana koysalar, kadınını da erkeğini de demeseler ki bunun adı ne, bunun adı ne, şu nereli, bu nereli demeseler, baksan tepesinden tırnağına ayırt edemezsin hangisi Müslüman, hangisi ehli kitap, hangisi kitapsız. Ayırt edemezsin ya. Bu kadar mı evimize, ocağımıza, bütün ahlakımıza, bütün efendim etkinliklerimize kadar bu iş girdi ya. Vel hamiyetül İslamiyetü, İslam'ın tarafını tutmak zaruriyetün, mecburidir. Müslüman kalabilmek için zarurettir. Fellâiku bi ulul emri. Bak, ülül emri, İmam Rabbani o zamanki yetkililerdi. Ülül emri kim? Devleti yönetenler.
Onlara yakışan nedir? En yekûnü olmaları lazım. Fi izlâli haulâl mehzûlîn. Şu rezil rüsvay adamları alçak duruma düşürmeye daima devamlı buna çalışmaları lazım. Sen efendim fuhşu teşvik eden, efendim şovlar yaparak milletin efendim aile yuvasını yıkmaya çalışmış senelerce insanları efendim gayrimeşru kırıtanları, giyinenleri, kuşanlar, bilmem neleri itibar verirsen, bilmem ne ödülü verirsen, bilmem ne merasiminde başka şey oturtursan, görüşürsen, konuşsan millet de ne der? Aa, bunları yetkililer de muhatap alıyor. Valinin yanında, kaymakamın yanında, bakanın yanında, başbakanın yanında. Ne olacak? Millet de ondan örnek alır ya. Demek oralara çıkmak için bu yollardan geçmek lazım. Tövbe ya Rabbel alemin yani. Fekad irtefaat, muhakkak kalktı el cizyetu, vergi alıyordu İslam devleti. Min ehlil küfri, kafirlerden. Nerede? Fi biladil Hind. Hindistan memleketi, İmam Rabbani Hindistan Serhent değil. Rasen, temelli kalktı. Rasen yani baştan başa. Evet, biraz alınıyordu falan, biraz indirim yapmışlardı, bindirim yapmışlardı falan. Şimdi hepten kaldırıldı. Ve bizzat yani tamamıyla. Ve zelge işte bu neden oldu? Bivasıtati şameti musahabet ehlil küfri. Kafirlik ehliyle karışıp görüşmenin uğursuzluğu vasıtasıyla oldu. Onlar kimlerle görüştüler? Maselatîn azid diyari. Bu memleketlerin sultanlarıyla diyor. Yani Hindistan'ın padişahlarıyla görüşüyorlar. Görüşüyorlar, oturuyorlar, kalkıyorlar. Ondan dolayı kafirlerden işte efendim bir Budisttir, Hindustur bilmem ne, bunlardan cizye alıyordu İslam devleti. Kalktı. İşte Osmanlı da böyle battı. İşte Sultan Mahmut dönemine kadar veyahut da Mecid midir, Sultan Mahmut olacak. Ondan sonra ve vergi almayı, cizye almayı, çünkü atalarımızdan kalma oralar fethedilmiş. Ya Müslüman olursun ya vergi ödersin. İslam'a girmekte adamı zorlama yok. La ikrafiddin. Onun için onlar da cizyeyi kabul edince savaş durur. Çünkü mesele nedir? İslam'ın aziz olması, kafirlerin zelil olması. Çünkü kafirler maddi bakımdan güçlü olurlarsa bugün dünyada olduğu gibi Müslümanları ve bütün dünyayı, bütün Afrika'yı, bütün mazlumları hepsini sömürürler. Kanının iliğini içerler. Onun için İslam'ın mantığı nedir? Osmanlı'daki fethi mantığın sebebi nedir? Çünkü Bizans'ın içinde öyle zulüm vardı ki Bizans halkı diyordu ki efendim papazın başlığını efendim göreceğimize Osmanlı'nın sarığını tercih ederiz. Çünkü onlar biliyorlar ki Osmanlı İstanbul'u fethettiği zaman bize zulmetmeyecek. Ve edilmedi de. Hiçbir şeyine dokunmadı. Malları, ırzları hep efendim teminat altında oldu. Kafirler işte Avrupa'da, şurada, burada. Ne mazlumları? Amerika diyorsun sen. Amerika'da o açlıktan ölenler, kenar köşede yitenler, ondan sonra efendim o beyazların siyahlara yaptığı zulümler. Sen ne diyorsun?
Bütün Kızılderililerin hepsini öldürdüler ondan sonra. Çünkü onların ellerinde efendim mızrak bilmem ne. Bunlar geldiler, silahı icat etmişler. Şeyle, toplan tüfekle geldiler. Adamları pert ettiler. Şimdi bu zalimler bunlar. Bunların eline fırsat geçmemesi için bunların zelil edilmesi lazım. Bunu kim yapacak? İslam, Müslüman yöneticiler. Bak diyor bu memleketin padişahları bunlarla görüştüler, görüştüler. Sonra efendim kanki oldular. Ondan sonra da şimdi diyor ayıp ya, oturup yediğimiz içtiğimiz adamdan bir de kelle parası cizye mi alacağız? Ama Allah sana emretti hatta yotul cizyeten yedin ve musahirun diyor Kur'an. Onlar zelil hakir olacaklar. Cizyeyi elleriyle getirip ödeyecekler. Cizye alan tahsildar, Müslüman tahsildar oturacak, o ayakta verecek. Oturamaz öyle bir de çay ısmarlayayım sana vergini getirdin diye. Bu çünkü kafirliğin zelil kılınması anlamına geliyor. İslam azizken efendim bu zulümler oluyor muydu dünyada? Bütün bunlar Osmanlı'nın işte son çöküşünden sonra 152 senedir, 152 seneyi geçmiyor. Bakın bütün Afrika'nın sömürgeliği, Tunus'undan, Cezayir'inden, Mağribi'nden, bütün İslam ülkelerinin efendim kimi Hollandalılar tarafından, kimi bilmem İngiliz zaten her tarafı işgal etmiş. Bir tarafta efendim Hollanda almış, öbürü bilmem ne. Fransızlar hele hele o Fransızlar, Frenk gavuru ne kadar yerleri işgal ettiler. Ondan sonra ne hale getirdiler milleti ya? Adam Arapça anasının dilini bilmiyor, Fransızca bilmek zorunda kalmış. Şimdi bu işte vel maksudul asliyu, asıl maksat neydi? Min ahdil cizyeti, vergi almaktan, minhum onlardan, yani kafirlerden cizye alınacak diye Kur'an emretti. Bunun maksadı neydi? Ve izlalum, onlar alçak duruma düşme. Alçak derken yani vur kır manasına değil. Yani toplum içerisinde efendim özümsenen, ondan sonra biz de bunlar gibi olalım diye beğenilen bir konumda olmamaları lazım. Öyle olsa senin karın da çoluğun çocuğun da onlara benzemeye çalışır. İşte memlekette ne asayiş kaldı, ne aile düzeni kaldı, ne ahlak kaldı, ne bir şey kaldı. Çünkü neden? Kafirlerin bütün modaları, odaları, yiyecekleri, içecekleri, görüntüleri, programı, her şey özendiriliyor. Sen bunu düşünmüyor musun ya? Ve hazel izlalu, bu alçaltma yekûn olacak ala haddin. Bak o noktaya kadar getiriyor ki İslam bunu. Fıkıhta böyle, dinde böyle. La yaktirune, kafirler mesela Yahudidir, Ermeni, Hristiyandır, İstanbul'da yaşıyordu Osmanlı zamanında veyahut da diğer Müslüman ülkelerinde yaşıyordu. Ama yani Mekke hariç, yani Medine'de bile vardılar. Mekke hariç, Mekke'ye giremez hani İslam'a göre. O derece ki la yaktirune, güç bulamayacaklar. Lübse thiyabin nefiseti. Böyle çok değerli elbise giyme parası var. Bunlar hep cukkacı olur. Paraları boldur her zaman. Ama Nefis elbise, kıymetli elbise giyemeyecek. Neden? Havfen korktuğu için min ahzil cizyeti. Benden vergi alınacak diye, cizye alınacak. Şimdi güzel elbise gelse demek sen zenginsin bilmem ne. Dur bakalım teftiş eder. Teftiş edince fazla para çıkar. Bunlar da çok cimri olduklarında özellikle Yahudiler üstten sıkar alttan yalar. Onun için vergi fazla vermeyeyim diye hiç böyle şey gibi gezinecek. Süprüntü gibi gezecek. Öyle ayaktirune güç bulamayacaklar ale tecemmülü. Böyle süslenmek, giyinmek, kuşanma imkanı bulamayacak. Kadınlar böyle takılarla makılarla Müslüman kadınların yanında efendim kendilerine bir itibar sağlayamayacak. Çünkü neden? Sen cizye alınıyor ya kelle başı. Ha. Bel yekûnûne aksine olacaklar haifine, korkucu, veciline, tedirgin. Neden? Min ehze mali, malların alınmasına alet devam. Çünkü senelik cizye ödeme miktarı var. O artırılır o zaman. Devamlı çünkü cizye var senede bir. Onun için böyle aşağı planda kendilerini tutacaklar. Müslümanların da itibarını zedeleyemeyecekler. Milletin çoluğunu çocuğunu da gavurluğa özendiremeyecekler. Orada bakacak biz Müslümanız, şuyuz buyuz, yemeğe içmemiz yok, ayranımız yok. Ondan sonra bak bunlar nasıl böyle, biz de gavur mu olalım acaba? Şimdi millet öyle olmaya başladı işte. Özentilik böyle bir şeydir. Ve keyfe yetecaseru. Nasıl cesaret edebiliyor es-selatinu? İslam sultanları. Yani siz Müslümansınız, padişahsınız, devlet yönetiyorsunuz. Ne cesaret alel men'u engelliyorsunuz min ehzil cizyeti. Allah'ın Kur'an'da emri olan kafirlerden cizye alınması hususunda. İslam devletini konuşuyoruz. Türkiye şu anda İslam şeriatından göre yönetilmiyor. Laik bir devlet düzen olduğu için. Yani bunda bu hükümler şu anda zaten niye geçmiyor? Efendim hükümet bunu niye uygulamıyor? Hükümet neyi uygulayacak? Adamlar bizim ekonomimizi bozuyor. Bir çıkarıyor, bir indiriyor, doları, borsayı bilmem ne katıyor, karıştırıyor. Yani o şu anda ip onların elinde. Ama bu zamanda İmam Rabbani 450 sene evvel o zaman da Müslümanlar yönetimdeydi. Yani şeriat devleti var. İşte sözde. O zaman da sözde yani. İmam Rabbani bu kadar bunlara uyarıda niye bulunuyor yoksa? Düzgün olsa dua eder, tebrik eder, teşekkür eder. Sen diyor nasıl diyor Allah'ın emri olan bir şeyi Müslümanım diyorsun da cizye almayı engelliyorsun. Vel halu ennel hakka sübhanehu halbuki hak sübhanehu ve teala vadahal cizyete cizye alınması kararını koydu. Züllen alçaklık olsun diye lehum kafirler için. Vel maksudu min ahziha onun cizyenin alınmasından maksat neydi? Fazihatum onların rusvaylığıydı. Mezelletüm ve olması lazım orada. Burada benimki de ve yok, o atıf olması lazım. Ve mezelletüm onların zelil kılınmasıdır. Alçak duruma düşürülmesidir. Ve galebetü ehlil İslam, İslam ehlinin üstünlük sağlamasıdır. Ve izzetüm onların izzetidir, şevketidir, devletidir.
Ama şimdi kendi yurdunda efendim çarşaf giyen, işte efendim İslami bir iş yapacağım diyen, İslami bir kisveye bürünen bilmem ne, horlanıyor, hakırlanıyor, dışlanıyor. Efendim neden? Kafirlere özenmekten, benzemekten, bezenmekten ondan sonra şimdi Müslüman kendi yurdunda gurbette gibi kalmıştır. Efendim Yahudisi Hristiyanı gelse burada senden benden fazla gidecek yeri var, yiyecek içecek, efendim yemeği içmeyi var. Durum buna döndü. Ve fi izlali küfrin izzül İslam. Ayn diyor orada. Ayn mısra demek. Mısra'nın aynı. Bir mısra bir şey. Tam bir beyt değil, ikili değil. Ve fi izlali küfrin, kafirliği alçak tutmakta ne vardır? İzzül İslam, İslam'ın izzeti şerefi. İslam'ın izzeti, itibarı, şerefinin nerede olduğunu soruyorsan, kafirliği, şirki ve onun adamlarını her bakımdan alçaltacaksın. Alçaltacaksın ne demek? İtikatlarının bozukluğunu ortaya çıkaracaksın. Alametü husuli devletil İslam, İslam devletinin güçlü olduğunun alamet nedir? Buğzu ehlil küfri, kafirlerin buğz edilmesidir. Ve kerahatuhum, kafirlerin, Yahudi Hristiyanlar başta olmak üzere bunların istenmemesidir, beğenilmemesidir, bunlara özenilmemesidir. Aa, şimdi nasıl var? Kime özeniliyor şimdi? Kime özeniliyor? Herkes kafirlere, Yahudi Hristiyanlar, Amerika'ya, Rusya bilmem nereye özeniyor, Avrupa'ya. E işte. O zaman ne oldu? İslam şimdi güçlü diyebilir miyiz Türkiye'de ve İslam aleminde? Değil. Arap alemi bizden beter. Bizden beter yani. 52-53 İslam devleti geçiniyorlar, Müslüman millet geçiniyorlar. Hepsine bakarsan zaten ya sömürgeden yeni çıkmış bilmem ne. Hepsi kafirlere özenti. Fakat semmâmullah subhanehu, şüphesiz Allah-u Teala onlara isim verdi fi kelamil mecid. Ulu kelamı Kur'an-ı Kerim'de ne buyurdu? Neces. Necesün innemel müşrikûne, müşrikler ancak ben necesün pisliktir diyor. Pis demiyor. İtikadının pisliği öyle bir pislik ki efendim pis olsa ben de pis olabilirim. Bir yerime bir şey değer, pislik değer ama kan çıkar bilmem ne olur. Yıkarım, temizlenirim. Ama pisliği nasıl temizleyeceksin? Gaytanın üstüne hortum sıksan ne olur? En ufak parçasına kadar yine gayta. Sen şimdi temiz bir şey olur da kap çanağı onun içini temizlersin. Kendi pislik zaten neyini temizleyeceksin? Ve fi mahallin başka bir yerde ayet kerimesinde ne buyuruyor? Ricsün. Pislik diyor. Feyenbeği izen. O zaman olmak lazım. En yekûne ehlül küfri. Kafirlik sahipleri fi nazar ehli İslam, İslam ehlinin bakışında itibarında necesen ve ricsen, onları pislik, pis değil, pislik olarak, murdar olarak görmen lazım. Sen pislik ve murdar olarak görmen lazım olan, ah onun gibi bilmem nerem olsaydı, ah onun gibi takım olsaydı, onun gibi kafam şöyle olsaydı, bacağım böyle olsaydı. Sen ne konuşuyorsun ya? Pisliğe mi özeniyorsun? Feyzâ râhum, eğer onları görürlerse kezalike, işte böylece Allah'ın buyurduğu vasıf üzere, yaratan Allah bilmez mi kimin ne mal olduğunu? Eğer insan itikadında, İslam şeriatının dışında bir şirk, Bulaşıklığı varsa onu pislik olarak göreceksin. Kur'an böyle söylüyor. Peki sen onu öyle görürsen felâ carama, o zaman şüphe yok ki yectenibûne. Tabii ki sakınacaklar. Neden? Sohbetiyim onlarla birlikte olmaktan. Pislikle oturulur mu? He? Evet. Yestekrihûne, kerih görecekler, istemeyecekler. Ne? Mücanesetehum. Onlarla hemcins olmayı, onlardan kız almayı, kız vermeyi, iş yapmayı, ortak olmayı, evine sokmayı, pisliği evine sokar mısın? Arabana alır mısın? Bir çay içelim kafede der misin? Onun için daha efendim şimdi buraya kadar. Ve rucu'u, evet. Burada kalalım. İnşallah önümüzdeki dersten devam ederiz. Mektup bir mektup daha, yani bu mektuptan bir ders daha çıkabilir. İşte duruma göre izaha çok girersen kaç ders çıkar. Bu hamur çok su kaldırır. Allah cümlemizi kafirlere zerre kadar dahi benzemekten, onlara meyletmekten, onları veli, dost edinmekten muhafaza eylesin. Çoluk çocuklarınızı da, bizim çocuklarımızı, torunlarımızı da bu sohbetleri, bu dersleri dinlediğiniz için İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin şefaati dairesinde dahil eylesin, himmetine nail eylesin ve bizden gelecek bütün nesilleri kafirlerin dostluğundan emin eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi sellem.